Herkese yeni serverdan selamlar. Ben Adrosteia. Yeni serverlar açılalı bir haftayı geçmiş durumda fakat yeniliğin tadı ve heyecanı hala devam ediyor. Kalabalık muazzam. Görev yaratıklarını daha doğmadan <laughs> kesen var. Para yok, train olamıyorsunuz. Ekonominin dibe vurduğu bu dönemlerde Azeroth'ta hayat koşulları oldukça zor. Bu zorlu zamanlarda benim hayatımı kolaylaştıran bazı addonları ben de sizlerle paylaşmak isterim. O zaman lafı fazla uzatmadan gelin videoya geçelim. Tanıtacağım addonları iki başlık altında anlatacağım. Birinci başlık oyunda hayatınızı sürdürebilmeniz için gerekli olan addonlar. İkinci başlık ise oyundaki yaşam kalitenizi yükseltecek olan addonlar. Hayatta kalmak için gerekli olanlarla başlayalım o zaman. İlk addonumuz Questie. Questie görevleri gösteren bir addondur. Haritada görevleri net bir şekilde ne yapmanız gerektiğini gösterir. Bunları gösterirken üç farklı sembolle ifade eder. Birincisi kılıç. Şurada yakınlaşarak göstereyim. Burada net gözükmüyor. Başka bir görevde göstereyim hemen. Şurada da var. Evet, bu şekilde gösteriyor. Kılıç dediği direkt yaratığı kesme görevi anlamına geliyor. İkincisi kesecik gibi düşünebilirsiniz. O da yaratıkların içerisinden toplama anlamına geliyor bir eşyayı. Burada gördüğünüz gibi. Üçüncüsü ise çark. Çark da direkt etrafta çevreden bir eşyayı toplamanız gerektiği anlamına geliyor. Bu sırada çark arıyorum. Evet, şurada küçücük olarak göreceksiniz. Dişli gibi bir şey çark dediğim. Şuralarda da var. Üç farklı sembolle gösteriyor. Ayrıca Quest'te görevi otomatik alma ve teslim etme seçenekleri de mevcut. Aldığınız görevi parti halindeyken chat'e aldım veya tamamladım diye anonsta geçebilirsiniz. Onu da şuradan geliyorsunuz. General tabının altında Quest Completed, Quest Accepted seçeneklerini tiklerseniz eğer bunu partinize yazı olarak gönderiyor. Ben de sadece tamamlandığını gösteren kısım işaretli. Otomatik görevi alıp verme ise auto kısmında auto complete quest ve auto accept quest. Complete quest direkt tamamlama, accept quest ise direkt görevi alma iş anlamına geliyor. Benim burada tamamlamayı seçmemin sebebi zaten görevi almışım. Benim istediğim bir görev. E onu da tamamlarken iki saat sağ klik yapıp okeylemek yerine otomatik hızlıca zamandan kazanmak için seçtim. Bu arada eğer görev size eşya veya birden fazla seçenek sunan bir görevse orada e, pencere hemen geçmiyor. Seçme yerinde kalıyor. Siz seçtikten sonra accept diyorsunuz. Oraya hızlı bir şekilde geçmiyor. Eğer auto accept'i seçerseniz ise görevlerin ne olduğunu daha görmeden iki üç tane görev varsa bir tıklıyorsunuz N P C, taramalı tüfek gibi bir anda üçünü birden, dördünü birden, kaç tane görev varsa hepsini alıyor. O yüzden ben bu seçeneği seçmiyorum. Seç, alacağım görevi kendim seçmek istediğim için bu seçenek bende kapalı. İkinci addonumuz Leatrix Map. Quest'i de haritada gösterir dedik. Tabii ki de bu konuda haritamızı bir addon ile daha efektif hale getiriyoruz. Leatrix Map haritada her yeri gösterir. Oyunun kendi haritası keşfetmediğiniz yerleri göstermezken Leatrix Maps size gitmediğiniz yerleri de böyle blurlu bir şekilde gösteriyor. Buraya gittiğinizde ise mesela buraya geldiğinizde ise tamamen oralar daha canlı hale geliyor. Burada gördüğünüz gibi böyle yarısını açıp bir heh, Mesela burası bir örnek. Bakın buraya gelmişim, canlı gözüküyor ama burayı yürüyüp keşfetmemişim. O yüzden burası öbür tarafa göre bir tık daha koyu gözüküyor. Buralardan yürüyünce buralarda canlı hale geliyor. İkinci bir en önemli özelliği ise gideceğiniz yolları gösteren ok işaretlerinin olması. Yani bu yoldan gittiğinizde siz oka tıklıyorsunuz ve bu haritaya çıkacağınızı gösteriyor. Bakın bir haritada kaç tane yol var. Buradan nereye giderseniz hangi map'e çıkacağınızı da bu oklar sayesinde rahatlıkla gideceğiniz yolu bulabiliyorsunuz. O yüzden Leatrix Map'te hayatta kalmaktan ziyade yolunuzu bulmanız ve vakit kaybının önüne geçmek için çok güzel bir addon haline geliyor. Görev dedik, harita dedik ve oyunun en önemli aktivitelerinden biri olan zindanlara geldik. Bu zindanlar neler? Kaç level aralıklarında girilir? Hangi level'da en erken girebilirim? Kaç level'a kadar kasabilirim? Hangi boss'ta ne itemim var? Bunların hepsini gösteren addon'a hoş geldiniz. Atlas Loot'u sizlere takdim ediyorum. Atlas Loot size söylemiş olduğum bütün her şeyi sunuyor. En düşük level zindandan en yüksek level zindana, açılacak olan raidlere, raidlerin bosslarına, her şeyi size önünüze sunmakta. Burada örnek veriyorum, ilk dungeon R F C dungeon olarak gösteriliyor. Horde'lar için konuşuyorum. on üç ila on sekiz arası yazmış buraya. on üç demek yani siz on üç level'da buraya girerseniz iş yapmaya başlarsınız demek. İş yapmaya başlarsınız ne demek? Eğer D P S'seniz on üç level'da dungeon içerisindeki tüm yaratıklara düzgün bir şekilde vurabilirsiniz anlamına geliyor. on sekizden sonra dungeon içerisindeki bazı yaratıklar size gri gelmeye başlayacaktır. O yüzden sağ taraftaki rakam da bunu temsil etmektedir. Ayrıca Atlas Loot size zindanlar içerisindeki sadece bossları değil, ekstradan rare boss varsa onları da göstermektedir. Burada rare boss olduğunu sağ taraftaki boss isimlerinin hemen sol başında şuradaki gümüş dragon kafasından anlayabilirsiniz. Rare boss demek her girdiğinizde orada olmayan ama hep aynı yerde çıkan yaratıktır. Dördüncü addonumuzun adı oyunun en önemli yapı taşlarından biri olan Auction House ile ilgili Auctionator diye geçiyor. Doğru telaffuz ediyorsam eğer. Auctionator bizim A H'de geçireceğimiz vakti çok daha kaliteli hale getiriyor. Gelin bunun üzerinden beraber hızlıca geçelim. A H'yi hiçbir şekilde değiştirmiyor. Aşağıya sadece tablar ekliyor. Bu tablarda benim kullandığım kısımlar shopping kısmı. Bir item alacaksam buraya yazıyorum ve bunun üzerinden alışverişi yapıyorum. Mesela benim e, Superior Healing Potion'um bitmiş. Burada da aratmışım zaten. Buraya geliyorum ve Superior Heal yazıp enterladığımda zaten direkt burada çıkıyor. Bunu seçtiğim vakit burada bana en ucuzdan en pahalıya kadar olan her şeyi listeliyor. Ve yanında bakın bir tane stack var, beşliden oluşuyor anlamına geliyor. Yani ben bunu satın aldığımda direkt bana beş tane birden satılıyor. Şu taraf satın alacağınız miktarı, bu tarafta kaç tane stack olduğunu gösteriyor kısacası. Ben buradan bunu tanesini de sekiz silver'a koymuşlar bu arada. Buradaki fiyat tane fiyatı oluyor. Hatta göstermişken de alayım biraz. Çok ihtiyacım oluyor çünkü buna. on bir değil de bu beş stackli çantada durduğu için on beş tanesi uygun. Bunu da aradan çıkarttık. Eğer bir eşya satacaksam burası en bayıldığım kısmı. Selling'e geliyorum. Selling'de hiç çantamla işim yok. Çantamı açmıyorum çünkü bu benim bütün çantamı analiz ediyor ve buraya satılabilecek olan bütün eşyaları getiriyor. Ben videodan önce maalesef A H'ye koyulabilecek her şeyimi koymuştum. Hatta birkaçı da satılmış. İki tane kalmış. Yok, iki tane mi? Yok, bu kadar daha varmış. Selling kısmına geldiğimde örnek veriyorum. Rugged Leather. Üzerine tıklıyorum. Satmak istediğim için seçiyor. Burada tek stack halinde üç tanesini bir anda koyduğunu belirtiyor. Deposit kısmı siz A H'ye item koyarken sizin oyunun sizden kestiği para. Burada da ise totalde ne kadar kazanacağınızı gösteriyor. Tane başı fiyatı ise burası. Burası da yine aynı şekilde total price'ı gösteriyor. Ben bunu bir kere de üç tane satmak yerine tek tek satmak istersem eğer burayı bir haline getiriyorum. Şöyle bir haline getiriyorum. Bu sefer burada kaç tane koyabileceğimi gösteriyor. Buraya tıklayarak da kaç tane koyabiliyorsam o kendi otomatik olarak yapıyor. Başka birinden örnek verelim, iyice net olsun. Mesela bundan yirmi tane bir kere de stack yapılabiliyormuş. Ama ben bunu bir tane olarak satmak istersem bakın otuz dedi. Çünkü bende otuz adet var. Tıkladığımda da otuz oluyor. Fiyatın belirleme kısmı ise şu şekilde oluyor. Auction House'da en ucuza kim ne kadara koymuşsa onu baz alıyor. Gördüğünüz gibi ben burada üç silver sıfır copper olarak belirlemişim fiyatı. Bunun sebebi ise üç silver bir copper'a bu item koyulmuş. Yani undercut deniliyor buna. Yani fiyat kırma. Fiyat kırma olayını bir copper olarak insani bir şekilde kırıyor ve sizi en üst sıraya geçirmeyi hedefliyor. Olay tamamen bundan ibaret. Canceling kısmı var. Burada koyduğunuz itemleri tek bir klik ile direkt iptal ediyor. Mesela ben burada en ucuz neyi? Dragon Scale'ı mesela iptal etmek istiyorum, değil mi? Üzerine bakın. Tıkladığım anda iptal oldu. Shopping kısmında ise size yine çok ince bir nokta göstereceğim. Search Options kısmında yine isim, isim arama yeri var. Buraya eğer şu kutucuğu tıklarsak buraya ne yazıyorsak tamamen onu arıyor. Peki o zaman hayatta kalmamız için gerekli olan kategori başlığı altında anlattığım son addon'u sizlere tanıtıyorum. Details addon'u. Details addon'u burada görmüş olduğunuz pencereleri gösteren addon'un ta kendisi. Bu addon size oyun içerisinde yaptığınız işin kalitesini ve öbür insanlara kıyasla nasıl yaptığınızı belirten addon'dur. Yani ne demek istiyorum? Eğer D P S'seniz vurduğunuz damage'i gösterir. Eğer healer'sanız attığınız heal'ı gösterir. Eğer tanksanız yaratıklar üzerinde tuttuğunuz agroyu gösterir. Ben burada üç farklı pencere açtım. D P S olduğum için bu pencerelerin hiçbiri atılan healing'i göstermiyor. Ben de merak etmiyorum. Merak etmediğim için koymadım. Bir de fazla da yani şuraya healing'i koyabilirim. İlk pencereme bakıyoruz. İlk pencerem damage done'ı gösteriyor. İlk kombata girdiğim anda vurduğum damage'i buradan görebiliyorum. Üzerine geldiğimde ise tıklayabiliyorum da aynı zamanda. Vurduğum skill'leri kaç kere vurduğum ve kaç kere critlediğini de görebiliyorum buradan.
Ama genel olarak burası yeterli oluyor. Hemen üzerinde Tiny Threat diye bir pencere var. Biliyorsunuz ki klasik oynuyoruz ve klasikte tankların agro tutması şu an retail'daki tankların agro tutmasıyla tamamen alakasız. Çok kolay agro alabiliyorsunuz veya tankın daha agroyu almadığı bir yaratığa saldırmış olabiliyorsunuz. Burada da size yine birinci sırada agro sahibinin kimin olduğunu, ikinci veya üçüncü sıralarda kaç kişi varsa o anki grubunuzda hepsini sıralıyor ve aynı D P S meter'daki gibi vururken threat'iniz de eğer yükseliyorsa, tanka yaklaşıyorsanız o sırada klasiğe özel bir durum bu. Maalesef atağınızı durdurmanız, kesmeniz gerekiyor veya threat seviyesini üreten yüksek skill'leri kullanmamanız gerekiyor. Mesela her klasta oluyor bu. Heroic Strike mesela bende yüksek bir threat üreten skill. Bakın altta ne diyor? High amount of threat, yani yüksek seviyede threat üretir demek. Ben mesela eğer threat'im tanka yaklaşmışsa bu skill'i kullanmaktan vazgeçiyorum. Biraz char'ı sakinleştiriyorum ve tankın arayı açmasına izin veriyorum. Ondan sonra tekrardan yardırmaya devam ki. Aynı zamanda overall var. Dungeon'a girdiğimde ben buraya genelde sıfırlıyorum ve tüm dungeon boyunda girdiğim ve çıktığım anın burada tablosunu görüyorum. Her şey sonuçta boss D P S'i değil, dungeon genelinde de yaptığınız damage'dan önemli. Partiye ne kadar katkı vermişsiniz veya partinizde sizi baltalayan biri var mı? Onu buradan görüp onu partinizden <laughs> uzaklaştırabilirsiniz. Şu ana kadar anlattığım bütün addonlar şiddetle kurmanızı önerdiğim addonlar. Şimdi sırada ise oyununa sizin hayat kalitenizi bir üst seviyeye taşıyacak olan addonların listesine geçelim. Hayat kalitemizi arttıracak addonlar listemizdeki ilk sıradaki addon Atlas Quest arkadaşlar. Atlas Quest ilk başta anlattığım Atlas Loot'un bir parçası değil ama onun familyasından bir addon. Bu addon biliyorsunuz ki her zindanın kendine ait görevleri var. Bu görevleri alıp girdiğinizde ekstradan daha fazla X P kasmış oluyorsunuz. Yani hem zindanı yapmış oluyorsunuz, bedavadan da görevi tamamlamış oluyorsunuz. İşte bu addon size bu görevleri nereden alacağınızı ve bu görevlerin size ne verdiğini gösteren addon oluyor. Şuradan hemen bakalım. Addon'da zindanların yerlerini iki kıta olarak ayırmışlar. Haritada da biliyorsunuz ki iki kıta olarak geçiyor. Birisi Kalimdor, birisi Eastern Kingdom. Zindanın bulunduğu yere göre buradan zindanınızı seçiyorsunuz. Mesela ben şu an Kalimdor'u seçeceğim. Atlas Loot'u size anlatırken ilk gösterdiğim düşük level'daki R F C zindanını basalım. on üç level olduk. Orada on üç on sekiz diyordu. O yüzden on üç level olduk. Geldik mesela R F C'yi ben buradan seçtim. Bakın en sol tarafta size, e, öncelikle hangi faction olduğunuzu soruyor. Biz Horde'uz. Horde'u seçtik. Alliance'lar zaten buraya giremez. Orgrimmar'ın içerisinde bu zindan. O yüzden hiçbir görevi yok. Girerse helal olsun. Horde'u seçiyorum ve bize burada beş tane görev olduğunu gösteriyor. Görevlerden birini seçtiğimde bu görevi kimin verdiğini, bu görevcinin nerede olduğunu, e, işte bu map'in bir kısmı Elder Rise diye geçiyor. Yani map'i açtığınızda işte sallıyorum burası Valley of Wisdom, burası Valley of Honor ya.
Bu da Elder Rise. Thunder Bluff'ta öyle bir yermiş. Hatta gelin bakalım. Şuraya diyorum, şurasıydı galiba. Aynen. Elder Rise. Bakın burada olduğunu ve e, hadi buraya geçtim. Direkt map'te koordinatını da gösteriyor. Buradan gelip direkt görevin başlangıcını alabiliyorsunuz. Aynı zamanda diğer bir göreve tıkladığımda yine Undercity'de olduğunu, görev veren adamın isminin bu olduğunu ve koordinatını gösteriyor. Eğer görevi tamamlarsanız da burada bunları alabileceğinizi görebiliyorsunuz. Çok faydalı bir addon. Bunu da şiddetle öneriyorum. Özellikle leveling dönemi. Leveling'iniz bittikten sonra olmasa da olan bir addon. Diğer bir addonumuz ise Bagnon. Bagnon sahip olduğumuz çantaları tek bir hale getirmeye yarıyor. Çok rahat e, çanta yönetimini sağlayabiliyorsunuz. Şu an addon'u ben kapattım. Size örnek olması için normalde şu şekilde çantalarınız gözüküyor. Bagnon ise olayı tamamen alıyor ve bu şekilde getiriyor. Buradayken çantanızı yönetmek bence çok daha rahat. Eşyaları görmek çok daha kolay hale geliyor. Diğer bir hayat kalitemizi arttıracak olan addon ise Nova World Buff. Şurada göreceğiniz dragon kafası. Buna tıkladığınızda biliyorsunuz ki artık oyunda layer sistemi var. Yani katman sistemi. Arkadaşınızla partide değilsiniz. Aynı yerde duruyorsunuz. Fakat birbirinizi göremiyorsunuz. Bunun sebebi arkadaşınızın başka bir katmanda olması. İşte bu addon size hangi katmanda olduğunuzu gösteriyor. Minimap'in şurasından şu an bende no layer diyor. Çünkü Orgrimmar'dayım. Ee, birkaç yere seyahat etmem lazım ki kendine gelsin. Oyuna girdiğim anda burada olduğum için henüz bilgiyi alamamış. Ee, normalde buradan görebiliyorsunuz. Veya addon'u buradan açtığınız vakit hemen burada da yazıyor. Bunun size ne gibi faydası olabilir? Bunun size şöyle bir faydası olabilir. Görev yapmaya çalışırken veya bir yaratığı farmlarken etrafta çok fazla insan olup yaratık bulmanızda zor anlar yaşıyor olabilirsiniz. Burada başka layer'dan bir insandan parti istediğinizde otomatik olarak siz layer değiştirip o insanın layer'ına geçiyorsunuz. Böylelikle sallıyorum siz layer üçtesiniz, çok kalabalık. İşte diyorsunuz ki aşağıdan bağırıyorsunuz veya guild'den yazıyorsunuz. Layer üç dışında bir layer'dan invite alabilir miyim diye. Size oyun içerisinde sevabına invite atıyorlar. Ve sallıyorum layer birden invite geldiyse siz partiye girdikten ortalama beş ila on saniye arasında o layer'a transfer oluyorsunuz. Ve şansınız varsa o layer'da kimse olmayabiliyor. Yaratıkları da gönül rahatlığıyla kesip yolunuza devam edebiliyorsunuz. Yine hayat kalitesini arttıran bir addon tavsiye ediyorum. Yine en azından leveling kısmı için demeyeceğim. altmıştan sonra da açık dünyada yaratık farmlayacaksanız bu addon yine işinize yarayacaktır. Bir sonraki addonumuz ise Nova Instance Tracker. Bu da çok faydalı bir addon. Örneğin siz zindanda kasıyorsunuz. Zindana biliyorsunuz ki aynı zindana bir saat içerisinde en fazla beş kere girebilirsiniz. Yani ortalama on iki dakikada bir zindana girip çıkabiliyorsunuz. Eğer bu daha sıklaşırsa, daha kısa sürede zindan bitirirseniz lockout yiyorsunuz. Yani zindana giremiyorsunuz ve onun belli bir süresinin geçmesini bekliyorsunuz. Bu sizin bütün zindanlara girip çıkışınızı kayıt altına alan bir addon. Gördüğünüz gibi bayağı da eskiye kadar dayanıyor.
Ben de deli gibi farm atmışım zindanlarda ki tavsiyem size o şekilde kasmanız. Neyse, ee, burada size gördüğünüz gibi hangi zindana girdiğinizi, bir zindanda üzerine geldiğiniz, geldiğinizde de çıkan pencerede bir zindanda ne kadar vakit harcadığınızı, bakın şu an parmağımla gösteriyorum ama tabii burada belli olmuyor. Mob count kaç tane yaratık kestiğinizi, zindana time inside zindanın içerisinde ne kadar zaman harcadığınızı, experience o zaman içerisinde ne kadar X P kastığınızı ve bu işe devam ederseniz saat başı ne kadar X P, X P slash hour, saat bir saatte ne kadar X P kasabileceğinizi gösteriyor. Raw Gold from Mobs da tamamen cebinize giren çiğ <laughs> gold miktarı oluyor. Girdiğiniz level'ı gösteriyor. elli üç nokta yedi yani elli üç yüzde yetmişteyken girmişim. Çıktığımda da elli üç nokta dokuz yani elli üç yüzde doksanda çıkmışım. Ee, zindana girdiğimdeki arkadaşlar, parti arkadaşlarımın ortalama level ortalamasını gösteriyor. elli altıymış. Bu zindana girdiğimde elli dokuz elli sekiz level'lar vardı. O yüzden yüksek göstermiş. Ha, yazıyor zaten. Bakın elli dokuz elli dokuz elli üç elli bir elli bir diye level'larına kadar her şey yazıyor. Yani bu size nasıl bir avantaj sağlayabilir? Bir zindana girdiniz, çıktınız, bakacaksınız. İşte ben bu zindanda on sekiz dakika harcamışım. yirmi K X P kasmışım. Örnek veriyorum tamamen. O zaman burası bunu devamlı yapmaya değer diyebileceğiniz bir, e, fikir size sunuyor. Aynı zamanda sadece zindan değil, sizin trade logonuzu da burada, e, kayıt altına alıyor. Bir adama trade attığınızda e, para mı vermişsiniz, para mı almışsınız, bunları gösteriyor. Ben burada G Y A adında bir mage'e bir gold vermişim. Tahmin edeceksiniz ki portal parası bu. Bu da gayet faydalı bir add-on. Bunu da öneririm. Bir sonraki addonumuz Scrap. Scrap ise çantamıza gelen çerçöp itemlerin otomatik olarak satılması ve ihtiyacımız varsa da R P R yapan bir N P C'yi açtığımız anda otomatik repair yapabilmemizi sağlıyor. Addon'a Escape'e basıp Options kısmından Addons kısmına gelerek erişebiliyoruz. Ben bu addon'u genelde, e, çok beğeniyorum. Her oyunu kurduğum dönemde kullandığım bir addon. Addon'u seçtiğimde Automatically Sell kısmı bizim N P C'yi açtığımız anda çantada çöp olarak belirleyen her şeyin satıldığı anlamına geliyor. Otomatik Repair kısmını buradan seçiyoruz. Ben bunu düşük level'larda kaldırmıştım. Hazır videoyu açmışken de tekrardan işaretlemiş olayım. Bu da kısa ama yararlı bir addon kendisi. Bir diğer addon ise Speedy Loot. Speedy Loot oyun içerisinde size en olabildiğince en hızlı loot yapma imkanını sunan addondur. Hemen uygulamalı gösterelim. Yaratığı kestik. Yaratığa sağ klik yapıyorum. Gördüğünüz gibi ne bir pencere açılıyor ne bir item seçiyorum. Sağ klik yaptığım gibi otomatik olarak itemi lootluyor ve yolunuza devam ediyorsunuz. Bu addonun çalışabilmesi için Options kısmından Auto yazdığınızda zaten çıkacaktır. Autoloot'un tikli olması lazım. Autoloot değilse direkt anında pencere açılacak. Yani aslında loot yokmuş gibi bir hal oluyor. Bir diğer addon ise videonun başından beri kullandığım, belki de birçoğunuzun merak ettiği, haritamın etrafını temiz tutmama yarayan ve hepsini bir grup içerisinde saklayan addon oluyor. Bunun adı Mini Map Buton Buton diye geçiyor. Ee, gerçekten bunu bulduğum güne şükürler olsun. Çünkü bakın burada bir, iki, üç, dört, beş, on, on iki tane e, mini buton var. Bu butonların hepsini buraya yığmak gerçekten bir işkence. Üst üste gelen, yer bulamayacağınız alan olacak. Bu size direkt bir klasör gibi tıkladığınızda pencere olarak açılıyor ve ihtiyacınız olan adını seçip içine girebiliyorsunuz. Hareket ettirmek için mouse yuvarlağına basılı tutuyorum, mouse üçe ve dilediğim yere çok rahat bir şekilde sürükleyebiliyorum. Ben yine map'in yanındaki geleneksel yerini koruması hoşuma gittiği için burada tutuyorum. Ama dilerseniz daha rahat bir yerlere de koyabilirsiniz. Tamamen tercih meselesi. Çok hoşuma giden bir addon. Evet, benim size önereceğim addonlar listesinin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Opsiyon olarak da söyleyerek sadece belirtmek istediğim birkaç addon var. WeakAura olmazsa olmaz, bence kesinlikle yüklenmeli ama çok detaylı olduğu için bu videoda ona girmiyorum. Onun dışında Weapon Swing Timer var. E, klasikte melee karakter oynuyorsanız yaratıklara vurma sürenizi, yani oto atağınızın süresini ve yaratıkların size vurma süresini gösteriyor. Bunun da yine çok büyük faydaları var. Kullanabilirsiniz. Plater var. Seçtiğiniz yaratıkların başındaki H P barı, buff'ını, dotunu gösteren addon. Yine o da çok detaylı. Onun için de ayrı bir video gerekir. Ee, kurup kullanabilirsiniz. Recipe Master var. Meslek kasarken size öğrenebileceğiniz addonları gösteriyor. Bunları da kurup deneyimleyebilirsiniz. Listeme almadığım ve işe yarar mutlaka birçok daha addon var. Say say bitmez çünkü bu listenin sonu yok. Her şeyin bir eklentisi var. Bunun farkındayım. Fakat bu videodaki asıl amacım sizin bu videoyu izlediğinizde aa bu bende yok, bunu bir deneyeyim dediğiniz addon'un evet iyi ki denemişim dedirtecek bir liste olmasıydı. Umarım bu video işinize yaramıştır. Ayrıca Thunderstrike P V serverında oynuyorum. Level'ım elli dört. Oyun içerisinde yardıma ihtiyacı olan düşük level arkadaşların elit görevlerine elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Battle nokta net'imi aşağıda bırakıyorum. Benimle iletişime geçmekten çekinmeyin. O zaman bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki video görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.